Merhaba, bu videoda size iPad Pro M5'inizde verilerinizin yedeğini nasıl oluşturacağınızı göstereceğim. Tamam mı? Bunu yapmak için ayarları açmamız gerekiyor. Buraya geldikten sonra şu anda giriş yaptığımız Apple hesabımıza tıklamamız gerekiyor. Şimdi biraz aşağı kaydırın, iPad'inizi bulun, üzerine dokunun, birkaç saniye bekleyin ve şimdi iCloud yedeklemesinin etkin olduğundan emin olun. Bu iPad'ı yedeklemeyi etkinleştirin. Ayrıca isterseniz mobil veri üzerinden yedeklemeyi de etkinleştirebilirsiniz. Bu size kalmış ve şimdi yedek oluşturmak için sadece bu butona basın, yedekle. Şimdi işlem başlayacak. Bu yüzden biraz beklememiz gerekiyor. Şu anda yükleniyor. Bu yüzden biraz daha beklememiz gerekiyor. Tamam, aşağıda yedekle şimdi butonunda ve yedeğin başarıyla oluşturulduğunu görebiliyoruz. Saati görebiliyoruz. Onları karşılaştırabilirsiniz. Yani her şey yolunda gitti. Bu yedek artık tabii ki iCloud'umuzda saklanıyor. Yani örneğin bu yedeği daha sonra başka bir cihaza veya sıfırlamadan sonra geri yüklemek isterseniz o yedeği geri yüklemek için aynı Apple hesabına giriş yapmış olmanız gerektiğini unutmayın. Tamam mı? Ve bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğeni bırakın, yorum yapın ve abone olun.